Seni defalarca aradım ama cevap vermedin. Ne oldu ki? Seni kızdıracak bir şey mi yaptım yoksa?
Cevap vermemek gibi bir niyetim yoktu. Geçen sefer de sana kızdığım için kapatmadım. Kendime kızgındım.
Sana bir sürü ses kaydı gönderdim ve senin için hazırlamış olduğum seyahat rehberini de ekledim. Hepsini aldın değil mi? Evet. Biliyor musun? Sonunda bisikletimi bozdum ve artık yürüyerek dolaşan sırt çantalı gezginlerden oldum. Beni götürecek kimseyi bulamazsam <laughs> yürüyerek dönmem gerekecek.
Tamam. Dikkatli ol.
Bir, raketi kaldır. İki, savur. Üç, yakın. Evet, fena değil.
Koç, biraz ara verebilir miyim?
Evet. Tabii, biraz dinlenin.
Teşekkür ederim.
Donk amca, yani dedektif. Söylesene, babama her şeyi rapor etmek zorunda mısın ha?
Efendim seninle kalmamı istedi. Beni kıdemli müdür olarak atamadı mı?
Kıdemli ya da değil. Özel hayatımı izlemene izin verdi mi?
Ben kıdemli bir müdürüm, dadı değil. Sorun çıkarmadığın sürece ne yaptığın umurumda değil. Bunu böyle bil.
Kim aradı?
Bir arkadaş.
Kız mı erkek mi?
Bir erkek.
Cinşen'le aranızda neler oluyor?
Baba, böyle şeyler sorma.
Artık söylediklerinin hangisi doğru, hangisi değil bilemiyorum. Şu telefondaki çocuk ne iş yapıyor? Söyler misin?
Baba, beni rahat bırak. Artık büyüdüm. Bunları kendim halledebilirim. Hadi kalk, oynayalım.
Teşekkür ederim. Sağ olun. <laughs> Hey!
Patron beni yere indir.
<laughs> Özledin mi beni?
Döndün demek ve dönmen gerektiğini de hatırladın.
Gel. Taşi delek.
Sana bir bakayım.
Yakışıklı ve erkeksi. Olmuş muyum?
Hmm.
Evet.
<laughs> Yine şişmanlamışsın, seni zar zor kaldırdım.
<laughs> Bunu söylemeye hakkın yok.
Luka nerede?
Çalışıyor.
Hadi gidip onu bulalım.
Şimdi mi?
Neden ki?
Hmm. Amirimiz bugün burada değil. Hadi gidelim, ben de geliyorum. Merhaba, Luka'yı arıyoruz.
Tamam, bir dakika bekleyin, onu çağırayım.
Luka!
Luka!
Lütfen bağırmayın, çalışanlar var.
Luka!
Şunu keser misiniz?
Hadi gel.
Oho! Luka! <laughs> Niye bu kadar bronzsun sen he? Hadi içmeye.
Bekle biraz. Önce elimi yıkamam gerek. Hem çantamı da almadım.
Ya bırak şimdi.
Çantamı alayım.
Ne çantası, boş ver.
Beni bile bu kıyafette dışarı sürükledi.
Yürü.
Hadi gidelim.
<laughs>
Mevcut ekonomik durum yavaş yavaş altyapıdan bilgi endüstrisine doğru eğilim gösterdi. Yatırımlarımızın odak noktasının değişmesi gerekiyor. Çalışma tarzınızın da değişmesi gerekiyor. Sürekli ofiste kalmayın. Binlerce genç yeni işlerini internet üzerinden kurdu. Yetenekliler. Potansiyelleri var. Ama paraları yok. Rofiz'e giden yolu bilmiyorlar. Nasıl gelecekler? Sizin dışarı çıkmanız gerekiyor. Onları bulmak için bir tazı gibi koku almalı ve bir kartal gibi iyi görmelisiniz. Onları Rofiz'e davet edin. Bundan sonra toplantılarımız düzenli olacak. Yetenekli gençleri buraya davet etmek için.
Söyler misiniz neden burada yiyoruz?
Her an gitmek zorunda kalabilirim çünkü çalışıyorum. İdare et artık. Patron, onu yemeden önce kaynatmalısın. Çiğ bu, ishal olacaksın.
İshalden korkmuyor, görmedin mi? Çiğ eti bile pişirmedi. Sosa batırıp yedi, şuna bak. Görmüyor musun? Hmm, başından neler geçti. Nasıl bu kadar açsın? Biraz yavaş ye.
Oo. Nihayet kuzu eti. Yaylada su yetmiş derecede kaynıyor. Hiçbir şeyi pişiremiyorsun. Kaç kere yarı pişmiş şeyler yedim bilemezsiniz arkadaşlar. Arpa eriştesi yiyerek boğazımı kendine getirdim. Yak sütünde ise ıı, berbat bir koku vardı. Erkeksi kokum oradan geliyordu işte. <laughs> Sen de içersen aynı öyle kokarsın. <laughs> Anlatın hadi. Son birkaç ay neler yaptınız?
Değişik bir şey yok.
Bizim için endişelenme. Sen kendi planlarından bahset.
Hmm.
Bir fikrim var. Bir ses yazılımı. Mesela biriyle konuşmak istediğinizde mesaj göndermenize gerek yok. Telefondaki bir düğmeye basacaksınız, istediğinizi söyleyeceksiniz, internet üzerinden gönderi vereceksiniz. Böylece diğer taraf söylediklerinizi duymakla kalmayacak, ruh halinizi de hissedecek ve çevrenizi de işitecek. Mutlu ya da öfkeli olduğunuzu bilebilecek.
Guo Xinnian öldün mü? Guo Xinnian öldün mü sen? Guo Xinnian öldün mü sen?
Ya da ne yapacağını bilemez bir durumda mısın?
Bir şeyler kaydet dedin ama ne söyleyeceğimi hiç bilmiyorum.
Yoksa sevgi dolu musun?
Ölüm vadisi uçurumlar ve kıvrımlarla dolu. Kolayca düşebilirsin. Kaybolmanı istemiyorum.
Şimdi anladım. Patronun Tibet'te sevgilisi olmuş. Kendisiyle konuşacak birini bulmak istiyor.
Gerçekten karşımızdakini dinlemenin çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Hmm. Dinliyor musun yoksa konuşuyor musun? Bu iki işlev telefonunkiyle aynı değil mi?
Tabii ki farklı. Telefondayken hemen cevap vermen gerekir, öyle değil mi? Bu çok basit. Bu ses yazılımıyla düşünmek ve söyleyeceklerini düzenlemek için bol bol vaktin olacak.
Telefondaki sesli mesaj işlevine benziyor.
Evet, benziyor ama yine de farklı. Sık sık birbirimize mesaj bırakabiliriz. Ayrıca günümüzde insanlar araba kullanırken kısa mesaj göndermek ister. Geçen sefer mesaj yazdığım için polise çarpıyordum biliyorsun. Ses yazılımıyla ise klavyeye bakıp yazmak zorunda değilsin. Ellerini ve gözlerini kullanmak zorunda da değilsin. İnsanlık için yeni bir iletişim yolu olacak.